Merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle yanımda İmran var. Arkadaşımız Toprak Öztürk'ün şeyini oynayacağız. Yanımda İmran var.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Toprak Öztürk'ün bize yaptığı map'i yapan Toprak Öztürk yazıyor gerçekten.
Evet. Evet.
Kanalım demek istemiş. Lım yazmış.
Kanal Toprak Öztürk.
Toprak Öztürk kanalıma abone olun demiş. Abone olursanız sevinirim.
Evet.
Emirhan ve Murat abilerime burada Emirhan Eker parkuru, burada da Murat Eker parkuru. Herhalde abi ikimiz de farklı parkuru yapacağız. Hadi açalım.
Bizi tanıyor. Adımızı soyadımızı yazın.
Aa, aynı yerde buluşuyoruz. Bekle, sandık var.
Aa, burada senin için kıyafet var.
Yeşil hangi var?
Sarı benim.
Aa, yeşil varmış. Yeşil var.
Benimki kullanılmış.
Abi kullanan mı yaptı bu?
Hı.
Ben aldım 5 tane şey al.
Adam kullanmış.
5 tane yiyecek al o zaman.
Ben 3 tane aldım. Tamam. 5 tane. 6 tane.
Abi kapıyı açıyorum.
Neyse. Ne çıktı? Nasıl açacağım?
Lever çıktı.
He. Hı.
Allah. Oha. Akşam gel yatalım ya.
Öyle mi? Yatak
Yatak var değil mi evde? Ha, varmış.
Hı. Ben gördüm.
Abi şimdi ben bu kıyafetleri giymek istemiyorum ya.
Nasıl? Ben de ölürüz değil mi?
Ölürüz ya. Biraz...
Ben koyayım.
Bekle ya. Abi orada tabelalar vardı. Aa, yeşil yün toplayacağız. Yün, mavi yün, bir de siyah yün. Tamam abi. Ben de koyacağım.
Yeşil yün, mavi yün, siyah yün.
Bekle. Sarı var. Çıkart şunu.
Bunu da aldım ben.
Çık abi. Yanlışlıkla koyacaktım da. 5 tane yemek aldım ben.
Bir altı.
Abi bana bir baksana. Şşş. Kanka bana baksana.
Hı.
Zombi bana bak.
Hı. Neredesin?
Bana bak bir zombi.
Neredesin?
Ya arkanı dön. Nasılım? Çok güzelim değil mi? Hadi. He. Şimdi ne arayacağız? Lever mı?
Hı, demir de yün galiba. Çünkü kapı demir olduğu için demir de gerek. İkisi yani.
Abi şu üsttekilerde değil kesin. Çünkü oradakiler açılmıyor.
Şurada gizli gibi var.
Köşelerde mi?
Yani onlara bakalım.
Bu ne ya? Kanka buldum. Buldum abi, buldum.
Hani ne çıktı?
Şu köşedeymişsin.
Neler çıktı?
Bir tane lever çıktı, bir de mavi yün çıktı.
Ne tamam.
Gel mavi yünü koyalım.
Mavini Koy. Mavi nerede ya? Ve burada. Mavi.
Çekil abi. Mavi şu. Tamam. Gidelim açalım şimdi kapıyı.
Annem sen de. Hadi.
Abi güzel ya.
Aa, parkur.
Abi. Ben parkur.
Ben parkur delisi değilim. Anam. Şimdi şöyle. İki tane yemek alayım. Ama çok zor bu parkur. Bana göre.
Geçtim.
Ölme.
Abi ölme.
Ya yemek yemen gerekiyor. Yemek yemek.
Abi senin yüzünden camı kırdım. Abi <laughs> geçtim ben.
Ya yemeksiz geçeceğim ya.
Senin yüzünden camı da kırdım
Ya bir tane alayım İki.
ben. Abi burada labirent var. Bekle yeşilini koydum.
Ya ben geçemedim. Canım bana değilsin burada.
Abi çekil. Yeşilini koymaya gidiyorum. Şöyle. Güzel.
Allah. Hı! Anam.
Yüzerek git abi. <laughs> Lavda yüzüyor. Tamam yeşilini de koydum.
Lan canını da duruyor ben koyar mısın? Çok zor.
Abi şurada tuzak var. Oha!
Benim canım tam. Lan.
<laughs> Ne oldu lan? <laughs> Oha nereye gittin?
Lan.
Nereye gittin lan?
Ha, abi çıkacağım. Toprak özleri düz yerde attı. Şimdi geliyorum. Bekle hile falan yapmıyorum. Valla boş bırakmış adam.
Hı.
<laughs> Nasıl düştüm ya? Burada değil mi?
Ya burası yanlış ya.
Hı.
Abi bura mı? Ha değil.
Çok karışık. Ona niye?
Şurası mı? Belki burası da değil.
Hı, bura.
Abi çok karışık ya, bulamıyorum. Ne yanlış yer?
Ben güzel güzel gittim. Kapılıyor mu?
Abi
Ben buldum bile. Siyah yönünde.
Buldun mu?
Hı. Şimdi 3 parkur geç.
Nasıl buldun lan? Ben bulamıyorum hala. Nerede hani? Ha,
Hani hanım 2-3 dakika diyoruz. Hani 5 dakika oldu yani.
Tamam sus.
aldın mı?
Aldım arkadaşlar.
Ne diyorsun lan?
Lan nasıl açtın?
Ne susmuş diyorsun oğlum?
Abi!
Sus.
Dağıtırım. Dağıtırım lan sizi.
Ne çıktı?
Şimdi
Lan hepsini sen ne aldın?
Altın benim. <laughs> Bir tane altın aldım. Hadi koyalım. Daha kazanmadık.
Tamam.
Dur vurma. Lan! Hep bana vurdu hayvan.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bu videoda Murat'ı trolledim. Şimdi eşyaları götür. Bekle.
Hadi gel sen. Seni öldüreyim mi?
Gel. Abi korkuyor, beni öldürecek.
Ya geç geç. Geçmen gerekiyor Emirhan. Geçebilirsin. Ta oraya uç chest'e koy sen. Uç chest'e koy. Ben alayım. Getireyim. Sen öyle bir şey yapma. Koydun mu chest'e?
Ya çık. Götüreceğim. Salak ya. <laughs> Allah. Bekle abi. Ben lavda yüzmeyi deneyeyim mi? Yok yok, denemeyeyim. Çekil. Abi. Amına koydum, bana sataşma.
Öldür beni.
Şurada Bir bekle ya.
Öldür.
Bitirelim. Tamam. Evet arkadaşlar.
Kazandım.
Amına koydum. Daha chest'e koymuyorduk. Evet arkadaşlar, şöyle koyalım. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Döverim bak seni. Bekle ya.
Benim sonsuz canım var. Benim sonsuz canım var.
Bekle, eşyaları koymadık. Üç vuruşumda ölüyorum lan, neyse o. Siktir. Benim canım gitmiyor ki sen vurduk diye.
Eşya buldum. Gelme gelmezsin ki.
Neredesin lan?
Oğlum 2 dakika dediniz. Az önce 5 dakika diye uyardım, 10 dakikada oldu. Yani toplam 10 dakika oldu yani.
Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like.